Ya şu ders bir bitmedi ya. Dın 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 dın. Heh, sonunda bitti. Bugün okula görünmez kalem getirdim. Bugün okula görünmez kalem getirdim. Ucu bitmiş demiyorsun da. Abi ucu bitmiş demiyorsun da. Evet, görünmüyor. Çünkü yazdığın şeyi özel bir tane şeyle görebiliyorsun. Nerede benim defterim? Maalesef şu külüstüre yazmak zorundayım. Neyse. Heh. Bakın. Bakın. Heh, yazdım işte. Ucu bitmiş işte. Hayır, ucu bitmedi. Çünkü sadece bunun ışığıyla görebiliyorsun. Bakın. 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 Birazcık görünmüyor. Ama yine de çizmişim. <laughs> Nasıl lan? İşte zenginliğin gücü. Lan tutma. Tutmasana. Tutma. Neyse, ben tuvalete gidiyorum. Bu bu güzele sakın dokunmayın. Demek hem görgüsüzsün hem de paylaşmayı sevmiyorsun. Sana çok bir şey yazacağım. Sude boku daha iyi. Evet, bir de kendinin bok olduğunu itiraf edelim. Evet. Şuraya da yazan yazalım. Evet, şuraya da yazan yazalım.
<laughs> Aslında görünmüyor. Hadi birazdan ne olacak görelim. Işığı da şöyle açık bırakalım. Şöyle açık bıraktım. Görgüsüzsün. Bir de bana özeniyor. Saçlarını benim aynı yaptırmış. Kıyafetini de aynı giymiş. Bugün aslında kortun partisi vardı ve ben bu kostümü giymiştim. Onda ne giyeceğimi söylemiştim. O da aynısını almış. La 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 la. Senden özür bile dilemeyeceğim. Çünkü hala giydiğime pişmanım. Hala giydiğime pişmanım. <laughs> Ne yazıyor orada? <laughs> Ne mi yazıyor? Hemen ışığını açıp. Sude boku. Evet, ben bir bokum. Yazan Sude boku. Bana bir daha Sude boku değil. Kim yazdı bunu? Kim yazdı?